Ban talebi.
Attım V I P'de.
Ban talebi. <laughs>
Bine bir nüt kabul mü? Kegri Google'ye söyle Karaman Nesi'nden pusi çaldı. Of. on bine şortunu alırım ama yıkanmamışsa. Şortu satıyor mu? Şortu satıyor mu? Yıkanmamış olması lazım ama yaramıyor.
<laughs> Satıyor mu? O en son satıyor mu?
<laughs> Açıl, açık, açılmada da satıyorum yazmış amına koyayım.
Satıyorum. <laughs>
<laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Tamam satayım ya madem amına koyayım. <laughs> Kegri ayak gösterdi, Kemal'in popişine tokat atayım onunla. Oğlum bu nasıl bir modelmiş ya bizim chatimizde. <laughs> Devil Samer.
Şimdi banlamış Samet.
Aa banlamış.
Aa yine banlanmış.
Beş dakika önce banlamış.
Niye banlandı? Orospu yediler banlama. <laughs>
<laughs> Çocuğum bak. Eski nickini de attım V I P katmana.
Bakayım. Zaldot sıfır yedi. Ona ona bakalım neden banlandı gözüküyor mu?
Eski niki neymiş bunun? Ne yapmış bu?
Dur hemen söylüyorum ortam. <laughs>
Kesin bir bok yemiştir ama. Bir de yeni nickini de söylüyor. Gerizekalı niye söylüyorsun?
Samer kendini yazdı. Samer'i gönderelim. Allah rahmet eylesin.
E orospu çocuğu yazmış.
Yo, Didos atmışlar. Karaman Didos atmış. Bay bay Samet korktu yazmış. Samet ortağım banlamış. Bu kadar bu kadar kolay mı ya bir adam banlamak?
Özür dileseymiş açardım.
Hayır, ekrandakinden bahsediyorum.
Oğlum bay bay Samet korktu yazmış.
Hayır, o Eroslu çocuğu çağrının şeyi vardı ya, Nvidia'ya onu demiş.
Ha.
Niye orospu çocuğu çağrının şey Nvidia vardı onu anlayamadım.
Ya sen dedin ya küfür etmiyoruz diye Eros bu çocuğu dedin ya Nvidia yayınında.
Ee,
O, onu yazmış çocuk da Mete küfür etmiş diyor.
Adama sövüyorum. Onu yazmış chat'e çocuk.
nereye yazmış yani onu?
Aha önünde bak.
Oy oy kafana sokayım.
Mete anlayamadım ki tam olarak.
Hakikaten çağrı yani.
Önünde var, önündekileri bir okusana ekranda.
Ha, Samet Cam.
Ha orayı diyoruz ya.
Bu kadar baskı altında yapamıyorum ben işte.
Samet açalım mı Samet? Yazık çocuğa ya.
Samet Cam demiş. K R K F K demiş.
Samet, Samet açmalıyız bence Samet.
Random gülme olabilir.
Samet de amına koyayım kulaklığı kapattı.
Erospu çocuğu ile muştuk bunu.
Açalım açalım madem kanka. Anama sövmemiş.
Cimer'e şikayet etti Mete elli üçü. <laughs>
Aa Cimer'e şikayet açma. <laughs> Aç aç.
Sikik. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Twitch T V T R Vice. Sonra da sikik yazmış. <laughs>
<laughs>
Ama bunu yapıyorsun sonra da sikik niye yazıyorsun onu anlamadım yani ama.
Reklam yapmış.
Neyse. Bekiroloji. Şükrü amını götünü sikeyim. Engelleyin lan beni. Amok delip etti piç beni ya. <laughs> Bu ne amına koyayım ya.
Pişman değilim yazmış bak aşağıya da.
Pişman değilim.
Pişman değil.
<laughs> Türkçe ama yaşı orospu çocuğu. elli dakikalık maçta on vurdum. Senin ben amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Ya oğlum manyak mısın? Hasta mısınız oğlum siz? Hasta!
<laughs>
Allah Allah. Yeteneğin bu kadar amına koyayım. Bana küfür mü etmen gerekiyor? on vurdum diye. <laughs>
elli dakikalık maçta on vurdun senin ben amına koyayım.
Salak mısın sen amına koyayım? Ya bir gaza geldik yazdık turnuva diye. <laughs>
<laughs> İnsanları bak nasıl tilt etmişsin amına koyayım.
Tamam tilt, et, tilt etmiş olabilirim, o yüzden açtım. Turnuva gazı diyelim hadi. Açmasaydık arkadaş. Kırmızı bir ponçik banane. E, biz ne yapalım? beş beş ishal olmuş. Yatırım tavsiyesi lazım. D C D Katman Zone nerede? Nuri Tülemin. Broker Ortam. Amoa Coin. Aleyküm Selam. Kıbrıs şehitleri. <laughs> Batu Ürkmez ananı hayatını sülale varlığını sikeyim. Unutma.
Bu Batu'nun ilk hater'ı da. Ondan ban yedi.
<laughs> Ya bu çocuk kendi kendine takılıyormuş bu chatte. Ne yapmış? Ne oldu ki bu bana yedi ya?
Batu sen de aramıza hoş geldin kardeşim.
Moderatör yorumu var kanka baksana. S S atmış Batu.
Lan orospu evladı senin var ya ananı avradın sülaleni hayatını sikeyim. Amına koydum çocuğu senin.
<laughs>
<laughs> Tövbe yarabbi ya Resulallah. Abi Mahmut Orhan'a söyle bana bir şeylerden işsiz bir diyeceğim. <laughs> Şu bak şu cümleden sonra acaba tahmin edebilir miydiniz? Bak şu an altı okuma, tamam mı? Altı okuma. Abi Mahmut Orhan'a söyle bana bir iş ayarlasın. İşsiz bir D J'yim demiş. Buraya kadar ben hiç böyle bir kuşkulanmadım yani. Banlanmaz yani bu devamı.
Evet.
Sonra acaba nereye gitti ki bu konu, ban yedi bu çocuk? Risk, risk. Mobot'tan bir time atlamış. Karın kası baklava pazı. S A. Tamam, aleykümselam. Niye sessiz burası? M N T de, M N T de iyice iyi çocukça M N T de M N T de iyi çocuk da valla oynuyor işte. Ses seda yok, böyle ölü numarası yaptığı zamanlar açmıyor genellikle. İşin ne lan, açsana yayın çağrı ibnesi. <laughs> Bak burada bir tık bozmuş. Çok şımardı amık. Ece Ece ne demek normal ablacığım? Hayır işi yapmıyor adam. İşi bu. İşi eşek gibi açacak ulan. <laughs> Burki'ye cevap vermiş, hayır demiş. Bu Batu'ya da şey demiş. Sen de boş boş mod çek yazıp durma amık. Yayın var mı yok mu onu söyle. <laughs>
<laughs> Baba Batu'yla niye?
Lagalı kola yapmayın lan adama. Yayın var mı yok mu onu söyleyin amına koyayım. Sinirlenmiş aga adam. Orada sinirlenmiş yani.
Ama moda artistlik yapmış. Bence açılmaz.
Aşırı yayınsızlıktan gelen yoksunluk krizleri anında anlık sinirle yazılan şeyler. Bütün chat beni çok sever. Zaten banımın kaldırılmasını talep ediyorum. Başarılarının devamını dilerim Çağrı'cığım. Ama yayınları aksatma, aç düzenli olarak. Biz de zamanadan değil mi chat artı bir. <laughs>
Bir özür bile dileseydim be Batu'dan.
Ya açalım ya adam amına koyayım, derdi bu yayın olsun ya. Risk. Abi bu çok chill ya, çok sarmıyor. Tamam. Hollanda, Almanya. Cidden ani ya. Wuhan'ın anasını sikeyim. Ya Çin'in de. Her şey çok güzel olacak. L T K'çılık yapma be Nesrin. O yedi. Adamlar hak etti ya. Biz de her yerde daha ağlıyoruz amına koyayım amına koyayım. Risk. Abisine çağır be. Nuri hadi be. Abi Çağrı'ya laf ediyorsunuz ama kimse oynamıyor ki, adam ne yapsın? Hashtag utandık ya. Abi sen de kapat, moral motivasyon kalmadı ya bizde. Bak buraya kadar çok iyi. Bye bye C G.
Bay bay siktir git yapmış.
<laughs> Bye bye siktir git yazmış.
Gugu banlamış.
Gugu banlamış. Abi Beşiktaş'ta yenildi, üstüne burada da yenilince çok üzüldüm. Tepkim sadece sana değildi, kendimeydi. <laughs> Bugün neyi tutsam kaybetmişti ama sana e, sarf ettiğim kelimeler doğru da değildi. Özür dilerim. Bundan sonra daha dikkatli olmaya çalışacağım. Katman kalp demiş. Bunu açarım aga.
Açalım açalım.
Çok güzel ilerlemiş. Sonunda bir siktir git demiş. O, o da olur yani o kadar. Sen de parayı buldun eve çıktın ama.
Sen
<laughs>
<laughs>
Ben parayı bulup eve çıkmam. Beni evden attılar kanka ben.
Kanka aşağıya ne yazmış baksana.
Açar mısınız efendim kapıyı lütfen? <laughs>
<laughs>
Yemin ediyorum var ya,
Açsana bunu da aç aç.
Ya tek mesaj bu olabilir mi ya?
ruh hasta.
Nasıl ne, ne garip kafalar abi bunlar.
Ruh hastalığı boyutu amına koyayım ya gerçekten. Ruh hastalığı boyutu. Sal artık şu muhabbetleri ya. Bu da elin yarayla gerde girmek oluyor işte. Gitler. Risk risk risk. Of names. Avel. Salağa yatma hadi amık ya.
Aa Çağrı banlamış.
Salağa yatma hadi amık ya. Ya abi şaka mı ya? İki yıldır takipteyim. Telden chat'i göremeyeceğim mi? Pis bak anladı. Ha ben salağa bakma. Salağa yatma hadi amık ya. Hep ben sinirlenmişim, anlamışımdır. Hatırlamıyorum ama. Milf sever çağrı. <laughs>
<laughs>
Abi küfür etme sofradayız, babam var. Abi küfür edersen babam da sana küfür edermiş. Abi kırmızılıkla çıplak foto çekildim mi hiç? Abi delikler çok büyük, aynı benim göt deliğim gibi. Yayından kazandığın neyine yetmiyor? Piç çağrı abim. Başladı yalan makinesi. <laughs> Milf sever çağrı, taksi tutturdum. İsterse B B L takımı gelsin abim. Ekibi yesinler senin.
Ulan Çağrı sen de olmasan yine porno izleyecektik. Porno. Milf Çağrı. Çağrı Kemal'e söylesene yayın açsın tekrar. Hadi ara. Ne alaka amına koyayım? Sarmadı porno açsana dev ekran izleyek. Anlamışım.
Çok özür dilerim abilerim yazmış.
<laughs>
<laughs>
Şunu bir canlandır Batuhan. Bir canlandır.
Ya kanka bu canlandıramam ki bunu ben.
Bak şöyle canlandır.
Yani
Sarmadı porno açsana dev ekran izleyelik.
dur. <clears throat> Sarmadı. Porno açsana dev ekranda izleyek. Abi çok özür dilerim.
Çok, çok özür dilerim abilerim.
Çok özür dilerim abilerim. Ben kaldırmayacağım bu çocuğun banını.
Bilmiyorum ki kal chatte açma yazdıklarını gördüğüm için kaldırmadım. Açalım mı açmayalım mı? Oğlum chat sizin yani.
Ee, özür dilerim.
Chat, chat'in şeyini boz, bozmayacağını düşünüyorsanız aç.
Açma abi açma, ben bunu bir daha banlarım.
Tamam.
<laughs>
Aa yoruldum amına koyayım. Ya yoruldum yaşlandım. I M S tek. I M S tek.
I am stuck demiş. Sıkışmış bu da.
I M S <laughs>
<laughs>
Bu peki emojiler ne burada? Bunlar ne amına koyayım?
Ya onların arasına sıkışmış herhalde.
Kapat şunu amcık korkuyorum. I'm stuck kafi. Ne alakam? Tilt oldum. Ap, aptal kegri uçu. Nuri anlamış. Adam yemek iki yazmış. Kazık yer, yerine sıra işaretliyorsun. Gel de çirkin konuşma. <laughs>
<laughs> Niye sinir olmuş lan, ben anlamadım hiçbir şey.
Yemek iki demiş, tamam mı? Yemek iki.
He.
Kazık yerine sıra işaretliyorsun. Gel de çirkin konuşma. Işıklar yaklaşır kırmızı mavi. Ben buna ana bacı düz gitmez miyim abi? <laughs> Ya siktir git amına koduğum hastası.
Bu ne ya kanka? Kafili yapmış bir de kafi.
<laughs> Hayır eski mesajları da hani güven vermiyor ki. Mod yorumuna bakalım.
Bakma bakma, bot yorumuna bakma.
Aa!
<laughs>
Aa!
Oha! Oha!
Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Oğlum siz hasta mısınız siz?
<laughs>
Harbi iyi değilsiniz ha.
<laughs> Onu bir de kimse görmüyor yani.
I'm stuck.
Bunu Mami falan görüyor ya. Biz kendi aramızda makara o.
Bir lobi troll yapsan ne olur be, çok bir şey istedik be, on dakika milletle taşak geçsek yol paramı ver. Pamun ne zaman bitecek ya? Info. Yarrak, yarram. Batu Ürkmez üç bin altı yüz saniye zaman aşımını uygulamış. Gerekli yerde aslında tepkiyi almış. Her şey normale dönmüş sonra. Kurt geldi kurt. Av. <laughs> Kegri Coin Y T'de kapıda kalsa yayın açık. Ee, Kegri'nin taşağından dördüncü köprü yapılır. <laughs> Samet giderdikine bal sürdün götüne tatlı geldi sikime yarelli demiş. P U B G troll ne zaman olur? Şu yarrağımı yazmasa, ah şu yarrağım fazladan yazılmasaymış burada bir problem yokmuş yani.
Yarra.
<laughs> O bir tur daha yarrağım yazmasan aslında ilk turu yedirmiş çünkü, anladın mı?
Çağrı abi yarrağım diye bağırmıştı. Ben de ondan böyle boş bulundum. yirmi k sadakat puanı gördüm kanalda. Uzun süredir takip ediyorum. İlk defa böyle oldu. Tek izlediğim ve güldüğüm kanal. Lütfen kaldırır mısınız? Daha dikkatli olacağım yeminle. Nuri ben adamdır görüyorsan kaldırmanı arz ediyorum please. Bir daha yaparsam şerefsizim, chat olmayınca anlamı olmuyor. Chat olmayınca anlamı olmuyor.
Açalım açalım bence. Nuri ne diyor?
Açalım lan, hadi açalım. Açalım mı?
Nuri.
Açalım açalım.
Chat olmayınca anlamı olmuyor yazmış. Sik piç. O zaman ergendim. Sen de ergenlik geçirdiysen anlarsın kardeşim. Özür dilerim. <laughs> Ne zaman bu?
iki bin yirmi kanka.
Ne çabuk çıktın amına koyayım ergenlikten ya.
Nasıl hep anlamış.
Ben de ergendim, o yüzden açayım.
Bir yeni talep var Çağrı en üstte.
S N C oy blond oy. Sinoş nasıl elendi oğlum? Oylamada hile mi yapıldı? Sinoş'un elenmesi imkansız. Oy U F O gören köylü kegri. Sada Aslastas. Vıtıcın banlamış.
Çapraz ban.
Ha.
Evet.
B B L hayranıyım. Gaza geldim. Özür dilerim ponçikler. <laughs>
Patron banlamış kanka.
Crossban atmış oğlum. Demek ki başka bir yerde sövdün demek ki.
Patron banlamışsa. <laughs>
Oğlum burada gaza gelip bak şimdi bana chatten söylüyorsunuz. Banlanacaksınız, sonra ben diyeceğim ki hadi yeter bu kadar diyeceğim. Banlan yani şakanızı da yapamayacaksınız şurada amına koyayım. Valla tüm B B L'de banlanmış demek ki. Baba işte işte anladın mı yani? Dikkat etmek lazım. Bunlar niye gitti lan buradan?
Nuri
Dedim.
Abi sen hepsine baktın, temizledim ben de.
temizledi.
Ha, öyle desen oğlum. Oğlum direkt banlanmış. Demek ki farklı bir şey.